Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Birkaç gün önce mekanın hemen ilerisinde bir sert bir kaza oldu. dört ölü altı yaralı var. Mekanın ne kadar ilerisinde? Arabayla on saniye yirmi saniye falandır herhalde. O geceyi gördüm. Arda arda ambulanslar gelip gidiyor. Trafik polisleri gidip geliyor. Yol birden kilitlendi. Olay da şöyle geçiyor. Yani tam detaylarını bilmiyorum işin doğrusu ama bana aktarılan şöyle. Bir araba U dönüşü yasak olan yerden U dönüşü yapmaya kalkıyor. Gece vakti karşıdan gelen arabada hızla buna çarpıyor. Bunu öteki yola savuruyor. Sonra bir tane daha araç çarpıyor. Ya üç ya dört araç birbirine giriyor. Bir tane araçtakilerin neredeyse hepsi yola savrulmuş. İşte o yola savrulanlardan dördü öldü orada direkt. Bunu biraz şu yüzden anlatıyorum ya. Engellenebilir bir kazaydı bu. Bu tarz şeylere ben kaza demeyi pek de sevmiyorum. Kaza deyince sanki daha çok hataymış gibi geliyor. Anlık dalgınlıkla hata yaptı gibi. Bu iş anlık dalgınlık değil zaten. Mesela U dönüşü yapılmayacak yerde U dönüşü yapıyorsan sonuçlarına katlanman gerekiyor. Öteki araçlarda da şöyle bir şey var. yüz elli basılmayacak yerde yüz elli basarsan, özellikle bilmediğin yolda ve özellikle gece vakti, sonuçları maalesef acı olabiliyor. Sanırım bir ailenin çoğu ölmüş o kazada. Daha da sert olabilirdi. Geçen sene mesela bir kazada yedi kadın birden ölmüştü. Hatta geçen sene bir kaza olmuş bu bölgede. otuz araç birbirine girmiş. Neyse ki onda ölü yok. Bir tane yaralı varmış. Yine hafif zincirleme kaza olmuş. Ya insanları anlayamıyorum bu trafik konusunda. Ben mesela trafiğe çıktığımda aşırı dikkatli bir insanım. Niye? Canım çok tatlı benim. Bu da bir hata mesela. Ama ben ceza yesem trafikten büyük ihtimal şu tarz bir ceza olurdu o. Hız alt limitinin altında sürdüğüm için olabilirdi benim alabileceğim ceza. Çünkü genelde şunu hesaba katıyorum. Hızını ne kadar arttırırsan o kadar tehlikeli oluyor ve sonuçları o kadar geri dönülemez oluyor. Nereye bu kadar erken varmak isteyebileyim ki? Benim için ne kadar önemli olabilir? İşin ucuna canımı katabilecek kadar ne öne koyabilirim? Ki bu kazaları yapanların çoğu işte tatil dönüşü memleketine daha erken varabilmek istiyorlar. Düğünden dönüyorlar ya da düğüne gidiyorlar. Ya da benzeri olaylar ya da direkt keyfi. Bunun yanında mesela direkt alkol alıp da trafiğe çıkanlar var. Oğlum canından değerli mi? Onu geçtim, cinayet işleyebilirsin çok rahat. Bir de bunu keyifli keyifli anlatıyorlar. Çaktım bir yetmişliği, gözümü bir açtım Ankara'dayım. Ha işte bir gün açamayacaksın o gözü. Bizim bir kiracı öyle gitti yani. Adam Bursa'ya gidiyor, eğleniyor, kafalar güzel, ayrıyeten uykusuzluk. Göz bir kapanıyor, park halindeki tıra geçiriyor. Adam orada olay yerinde ölmüş. Değdi mi? İşte şu sıralarda hep tatilden dönüyor insanlar. Deli gibi araba kullanıyorlar. Bir de yeni nesil araçlar bastığının hissini vermiyor sana. Bizde üç tane var. Biri yeni, biri orta yaşlı, biri de hafif yaşlı. Hafif yaşlı sayılır mı yirmi yıllık araba? yirmi yıllık arabada seksen doksan bas titremeye başlıyor. <laughs> Onda hissedebiliyorsun bastığının. O arabayla yüz...
Efendim abi? Yok abi, ezan okumayacağım. Ses kaydı yapıyoruz da şu an ortama biri girdi de bir amca. <laughs> Bunu kesin belirtmem lazım. Konu dışı, evet sert bir konuya dalga geçer gibi giriyorum ama girdi içeri ezan mı okuyacaksın dedi. <laughs> Benim ezan okuduğumu düşünsenize. O arabayla yüz yirmi basamazsın mesela. İyice titrer. yüz kırk yüz elli zaten gitmez. Sallanıyor araba. Seni titretiyor. Sesi yükseliyor. Mesela yeni model arabada yandayken ibreye bir bakıyorum yüz yirmiyi geçmiş. Gram hissiyat yok. Çok rahat gidiyor. Ayrıyeten daha spor arabalarda bu durum daha da beterdir. Benim bu yüz yirmide aldığım hissiyatı adam yüz seksende yüz doksanda alıyor. Bence bu konuda büyük ihtimal satışları durdurabilir. Daha doğrusu azaltabilir. Ama yeni araçlarda bu hissiyatı biraz azaltmaları gerekiyor. Hız yaptığında gerçekten o arabada hız yaptığının hissini al ki biraz ürkütücü bir ses çıkartsın. Ne olabilir? Devletler bu konuda bir yaptırım uygulayabilir. Olmayacak şey değil. Ortak anlaşma imzalanır, sözleşme imzalanır. O yolla tonla hayatı kurtarmış olursunuz. İşte bir diğer yandan o U dönüşünün yasak olduğu yerde tonla kaza oluyor. Millet çok şikayet etmiş ama kimse takmamış. Her zamanki gibi. Bu sefer ölenlerden biri savcının yeğeniymiş. O yüzden orası kapatılabilirmiş. Hep deriz ya, bu tarz konularda adalet veya işler illa yüksekten birilerinin başına gelince toparlanabiliyor. Yani şu an toplumsal sorunların birçoğunun çözümü yüksektekilerin başına gelmesi mi? Bu da toplumun ayrı bir sinir bozucu, tiksindirici yönü işte. Toplumun demeyeyim de devlet sisteminin diyeyim. Yani buradan şunu çıkartmayın tabii ki, illa başına gelsin demiyorum. Keşke başlarına gelmeden de çözüm getirebilseler. Eskiden de böyleydi, şimdi de böyle devam ediyor. Yani birçok kaza aslında çok rahat engellenebilir. Yaptırımlar daha sert olabilir. Belki de bu kişi trafik cezası üzerinden ceza alacağından dolayı daha az ceza alabilir. Öyle bir şeyler hatırlıyorum çünkü bakmam gerekiyor normalde ama kesin değil bu bilgi. Yani onu da söyleyeyim. Daha sert olsa, ayrıyeten insanlar daha bilinçlendirilse bu konuda çok daha iyi şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bugün yılda kim bilir kaç kişi trafikte yapılan yanlışlar yüzünden hayatını kaybediyor. Değer mi? Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.